Ne haber ya? Ay annemle konuşuyorduk da aklıma geldi. Ay senin düğün günü sana çeyrek takacağım diye ara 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 ara. Ay elbisem çamur olmuştu. Hayır evde çeyrek vardı ama ben yeni tarih takacağım diye tutturmuştum. Kız sana altın aradığım kadar kendime elbise aramadım ben. Demişken düğünüm var biliyorsun önümüzdeki ay. kırk bir yılda bir oluyor bu. Sana davetiyeyi e-postayla, kısa mesajla, WhatsApp'la ve motokurye ile yolladım, ulaşmıştır herhalde. Nasıl? Neredesin? Prag'da mı? Prag ya. Prag kapat. Bana yazdı hep. Niye böyle yapıyorlar anne ya? Davetiyeyi verdim. Herkes borç senedi vermişim gibi davranıyor. Evlerine haciz gelmiş sanki. Hele bir tanesi ağladı resmen, borç istiyordu benden ya. Zor kapattım. Düğünü iptal ederim. Gerekirse davetiyeler yansın. Davetiye verdiğim para çeyrek parası. Bir çeyrek parası. Ay ben bunların hepsine çeyrek taktım çeyrek. Ben onun acına çıkarana kadar ben bu düğünü yapmam, iptal ederim. O gün net olsun öyle yapacağım düğünü. Bunlar daha düğünüme gelmiyor. Bunlar baby shower'ıma nasıl gelecekler bunlar? Bebek görmesine falan.